Uf ya, geç kaldım ya, geç kaldım. Arabanın da lastiğini patlayası tuttu ya.
Of ya, nerede kaldı bu adam?
Şöyle dön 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 dön. Of, yetiştim yetiştim. Kusura bakmayın, yetiştim yetiştim yetiştim.
Nerede?
Şöyle şunu şuraya park edeyim.
Nerede kaldın be adam?
Ya kusura bakmayın ya. Kusura bakma Wednesday abla, yanlışlıkla geç kaldım biraz. Zamanı yanlış yapmışım, bir de arabanın lastiği patladı, kusura bakma.
Şimdi öldüreyim mi?
Öldürme öldürme abla, daha yarışmayı sunacağım ya, geç. Hadi arka. Evet. Geçer misin abla şöyle karşı köşeye, şuraya geçer misin? Evet abla, sen orada duruyorsun ve ben sana sorular soruyorum. İlk sorumuz geliyor. Oyun Burda kanalı kaç yılında kurulmuştur? A 2018, B 2019, C 2020, D 2023. Söyle bakalım. 10, 9, 8, 7. Yanlış, 2018'di. Kaybettin abla. Eğer 3 kere kaybedersen komple bitiyor.
Peki.
Peki ikinci sorumuz geliyor. Minecraft'ın en son gelen boss'u hangisidir?
Zor mu?
A. Dragon, B. Wither, C. Golem, D. Warden.
Vardım.
Doğru cevap abla, bildin.
Yes.
Şimdi şans rastgele bir eşya yolluyorum ve o senin oluyor.
Peki.
Oo, 3, iki araba ve bir elmas blok geldi abla şansına. Şu arabalarını çek istersen. Şöyle yardım edeyim mi?
Evet.
Abla 3 tane araba almışsın ya. 3 tane araba çıktı şansına. Şöyle şunları da alsan abla. Bin yanlarına git, bin sür.
Nerede? Sen benimle alay mı ediyorsun? Nerede bu arabalar?
Abla karşında işte, görmüyor musun şurada?
Görmüyorum.
Ablacım şurada, neyse ya, ben senin için sürüyorum ablacım. Sonra oyunun sonunda alırsın ya bu arabaları da. Şöyle ablacım, 3 tane araba kazandım bizden. Devam ediyoruz. Kaybettikçe de bir şeyler kaybedersin ona göre. Yarışmayı bitmeden hadi gel. Bu arada daha bekleyenler var ya, hadi hadi. Geç abla. Şimdi ikinci sorumuz. Ay, üçüncü sorumuz. Oyun Burda kanalında en fazla izlenen video kaç bindir?
Oo. 2000.
A 7200, B 7300, C 8500, D 8600. Bir abla, bu zor bir soru gerçekten de. İnşallah bizi öldürmez ya bu.
500 diyor.
7500 yanlış cevap. Ondan dolayı bir tokat yemeyi hak ettin.
Kimse bana vuramaz.
Abla tamam, abla tamam, geç geç geç, yerine geç, tamam.
Geberin. Ha.
Abla son hakkın kaldı. Eğer kaybedersen bitiyor yarışma senin için.
Peki.
Soruyorum.
Sor.
Minecraft'ta en değerli maden hangisidir? A. Elmas. B. Altın. C. Lapis. D. Netherite.
Netherite.
Doğru. Üst kolu çekiyorum. Hangisi denk gelecek? Oha, 3 araba daha. Bir tane de bot kazandın abla ya. <laughs> Şansa bak. Bu botu nasıl buradan çıkaracağız? Su yok ki. Şöyle. Şunları geri alıyorum. Abla bir sürü araban oldu. <laughs> Aha, tekneye bindin işte.
Teknede miyim? Bana bir şeyler çıktı da.
Evet. Ha, indin abla. Abla bir sürü araban oldu. Ve artık senlik bu kadar. Son soruya geldik. Eğer bunu da bilirsen yarışmamızı iyi atlatmış olacaksın. Bilemezsen kaybedeceksin.
Buralar niye rengarenk? Ben siyah blok istedim. Siyah. Siyah bak. Bunun gibi siyah.
Abla ne siyah ya? İzleyiciler beğenmiyor abla siyah. Git. Eğer arkadaşlar, izleyiciler, eğer isterseniz siyah blok yapalım. Siyah blok mu? Siyah blok isteyenler bir yazsın yorumlara. Yani eğer bu böyle olmasını sevenler iki yazsın. Şimdi de şöyle soruya devam edelim. Evet Netmeste abla, devam ediyoruz. Şimdi diğer sorumuza geldik. Minecraft'ın ilk sahibinin ismi nedir?
Oo, Minecraft'tan
A. Notch. B. Yusuf T. C. Adal. D. Peach.
sallıyorum, Yusuf de.
<laughs> Abla yanlış bildin. Çık şuradan ya. Çık, cahilin tekisin ya. Çık şuradan, çık. Çık şuradan ya.
Ben öyle şeyler izlemem. Sen benden şuraya.
Notch. <laughs>
Gel buraya.
Hayır abla, tamam geç ya. Yeni gelen var. Çık. Fazla oyalanma. Geç bakalım ablacığım, geç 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 geç. Hanımefendi sıra sizde. Şimdi ilk sorunuz geliyor. Yeter get. Çıkar mısın ablacığım? Çıkar mısın?
Çıkmam.
Abla çık da şu videoyu çekelim ya. Çık. Ya burada çocuk izliyor ya, çık.
When dance dance you my hands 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 you wanna everyone yeah.
Çıkar mısın? Yeter ya. Evet, devam ediyoruz. Çok fazla araba kattığımızı anladık. Biraz düzenledik. Ablacığım lütfen rahat dur ya. İzleyiciler için bak. İzleyiciler için.
Şimdi izleyiciler için susuyorum ama elime alıp geri geleceğim.
Tamam ablacığım. Şimdi hanımefendi size ilk sorunuz geliyor. Minecraft'ta Minecraft'ta en değerli blok hangisi ya? Hadi sana da bunu sorayım. A. Netherite, B. Elmas, C. Altın, D. Redstone.
Netherite.
Doğru ve şans itibariyle ya elmas gelecek ya da araba gelecek. Bir tane buggy geldi. Ve bir tane elmas yanlışlıkla attım. Sorun değil. Şimdi arabanızı ben sizin için çekiyorum. Ehliyet almamışsınız, gelmişsiniz buraya, anlamıyorum ki. Şöyle şu arabanızı da çekelim. Elmasınızı aldınız mı? Bugünlük bonkör davranıyorum. O da izleyiciler için. Çok fazla para harcadık bunun için. Neyse geç şuraya ablacığım. Geç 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 geç. Devam ediyoruz. Şimdi nasıl sorayım? Oyun Burda kanalı kaç bin izlenme? Şu an aktif olarak 2023'te şu an kaç bin izlenmesi var?
Siyah bloğumu alayım gideyim.
Toplamda.
Bana özel bir blok.
Evet, biraz zormuş dediniz.
Hadi kırıl be blok.
Ablacığım cevap verir misin artık? Evet ablacığım, artık senin yanıtını bekliyoruz.
7510.
7510 mu? <laughs> Ablacığım 107.000 izlenmemiz var şu an aktif olarak. Yanlış bildiğiniz için olmuyor. Bir tane şaplak yiyeceksiniz. Durun.
Tadına bile bakamıyor musun?
Neyse şimdi.
Seni
Tamam abla, dur dur dur, tamam tamam dur. İzleyiciler için bak. Hadi hadi dön yerine ya. Bak yanlışlıkla bastınız yine tuşa.
oh olsun. Para benden gitti.
Neyse ya, para yine bizden gitti.
Çıkıyor.
Şu arabayı çekeyim ya. Yapacak bir şey yok. Bunu da sana hediye ediyoruz. Kimse böyle şey yok ha. Neyse tamam, geç yerinde dur. Şimdi yeni soru. Oyun burada şu an kaç bin abone?
Ben 1510.
Doğru bildin. Onun için basıyorum. Evet, bir tane elmas blok ve bir tane QBS geldi. Çok şanslısınız. Kuaz daha doğrusu. Çok fazla araba oldu ya ablacığım. Çok fazla size araba hediye ettik ya. Neyse son sorumuz ve artık burada yarışmayı noktalayalım. Oyun Burda kanalına abone misiniz?
Evet.
O zaman size bütün hediyeler gelsin buradan. Hepsini hediye ediyoruz size.
Hemen Çok iyi. Ha?
Hepsi sizin olsun. Bugünlük
Teşekkür ederim.
videonun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.